I do not have all of the words in the world to say I'm sorry, just that I'm sorry for the loss of your mother.
Annesine koronadan ölmeden önce FaceTime'dan veda etti. Michelle Bennett, koronavirüs hastası annesine ölmeden önce veda edebileceğini düşünmemişti.
I know that it has come in waves. So just first and foremost, how are you holding up?
Ancak bir hemşire hayalini gerçekleştirdi.
Thank you. It's definitely been difficult. It kind of doesn't seem like reality to some degree.
CNN International'da olayı anlatan hemşirenin sözleri karşısında duygusal anlar yaşayan spiker de gözyaşlarını tutamadı.
Sort of like you said, the wave of emotion crashing over each day, waking up in the morning and almost trying on the grief.
Amerika'da birçok aile gibi Michelle Bennett de koronavirüs hastası 75 yaşındaki annesi
It's a surreal feeling.
I cannot begin to imagine.
Caroline Christine Gann ile aynı yerde olamayacağı söylendi.
If you will, just take me back. This one moment, your mother is living in a nursing home, and the next she is tested for COVID.
CNN International yayınına katılan Bennett o anları orada olamamak, annemin elini tutamamak, çok çaresiz bir duygu.
She tests positive while there. She ends up in the hospital, and then as the end is near for her, you realize you cannot physically be by her bedside.
Öylesine sinirli ve çaresiz hissetmekten geçen günleri hatırlıyorum diyerek anlatıyor.
That must have been incredibly difficult for you.
Ancak Washington'daki hastanede görevli bir hemşire Bennett'in annesine vedasını sağlamak için büyük bir sorumluluk aldı.
It was hard for me and for my siblings as well. I don't think that's something we saw coming with this COVID. To be told, I'm sorry, it's protocol, we're not allowed to let anyone in, and it's for our own safety and for our own well-being, and we understood that, but just not being able to be there and hold my mom's hand, rub her head, tell her the things that I wanted to say to her.
CNN'e konuşan Bennett, bir hemşirenin onu kişisel cep telefonundan aradığını ve annesinin nefes almasının değiştiğini ve muhtemelen daha fazla yaşayamayacağını söyledi. Bennett'e telefonu yüzüne tutacağım.
It was such a helpless feeling.
Böylece onu sevdiğini söyleyebilirsin ve vedalaşabilirsin diyen hemşire, yalnız olmayacak, sonuna kadar onunla kalacağız diyerek de kadını rahatlatmaya çalıştı.
I can just remember the days leading up, feeling so frustrated and helpless and not being able to talk to her because she was, not conscious during that time. And I was just outside working in my yard. My yard's never looked better.
Günün sonunda Bennett hasta annesiyle FaceTime üzerinden konuştu ve
It was the only thing I had anyway. Just such a difficult, difficult time.
No, to not be able to sit with your mother, as you said, to hold her hand, to brush her hair.
vedalaştı. Annesine seni çok seviyorum dediğini belirtilen Bennett, annesi ile son dönemlerde tartışmalar yaşadıklarını, hemşire sayesinde ona kendisini affettiğini belirttiğini de söyledi.
I know my own mother's watching, and forgive me, but I feel for you. So what happened?
Bennett annesi ile son anlarını anlatırken CNN spikeri ise gözyaşlarını tutamadı.
This charge nurse realizes that your mother is what, basically breathing her last breaths.
Spiker, kendi öz annem bile değil ancak kalbim seninle birlikte sıkıştı.
And that is when she picks up the cell phone and FaceTimes you. Tell me what happened.
Çok üzgünüm dedi.
So a nursing staff and the healthcare professionals at St.
O duygusal anlar canlı yayına böyle yansıdı.
Joseph Hospital were amazing. They knew we couldn't be with her. I could tell the emotion in both their and the doctor's voices of their frustration knowing we couldn't be there or the risk of the infection.
CNN sunucusu Brooke Baldwin bir kadının annesine FaceTime aracılığıyla ölen koronavirüsten ölme hikayesi üzerine gözyaşlarına boğuldu.
So Nurse Tatiana at the end, she had called me about 10 o'clock at night and said, your mother's breathing is changing.
Covid-19'un ölümünde hastanede annesinden ayrılan bir kadının duygusal hikayesi pazartesi öğleden sonra gözyaşlarına CNN çapası getirdi.
You can see that she probably won't be much longer. I'm going to take my cell phone. It was her personal cell phone, and I'm gonna go and get dressed in all the protective gear I have to be in, and I'm going to put the phone up to her face so that you can tell her you love her and say her goodbyes.
Michelle Bennett, FaceTime aracılığı ile son veda etmek zorunda olduğu koronavirüs protokolleri nedeniyle annesini son bir kez göremedi.
And it was so touching just to know that I couldn't be there. And I said to the nurse, I said, can you please hold her hand?
Bennett, sadece orada olmak ve annemin elini tutamamak, kafasını ovmak, ona söylemek istediğim şeyleri anlatmak sadece çaresiz bir duyguydu, dedi.
Can you rub her head? Can you protect, we're there with her. And she said, she will not leave. We will stay with her to the end. And so 10 minutes later, we get the phone call through FaceTime, and she put it right up to my mother's face.
Bir hemşirenin, bir hastane hemşiresi Bennett'in çağrısını almak için kişisel cep telefonunu kullandı ve tam koruyucu giysiler giyerken kızının annesine dokunmasını sağladı.
And I could tell my mom I loved her and how much I was going to miss her. And as I was finishing saying goodbye and the nurse, took the phone back up, I could see the nurse is just crying, tears just coming out her eyes, through the mask, I could see it.
Kendi annem bile değildi, dedi. Baldwin gözyaşlarını tutarak kalbim sadece senin için acı çekiyor, dedi.
And I know how difficult this is for them. I can't even imagine being on the front lines of that and having to go home every day and risk infection themselves, but then have the compassion and the empathy to be right there in that moment as if it was their own mother.
Bir Washington'lu kadının koronavirüs protokolleri nedeniyle bir FaceTime çağrısı sırasında ölen annesine son bir veda etmek zorunda kaldığı söz konusu olduğunda CNN Türk'te duygusal bir an
And that was one of the most amazing things I've experienced.
Do you feel that your mother at least passed in peace?
geçti. Hikaye CNN sunucusu Brooke Baldwin'i gözyaşlarına boğdu.
I hope so. I know she wasn't alone. That was the biggest thing for me, was her not to die alone, and the hope that was given by those nurses holding her hand and staying with her to the end.
Bennett annemin yüzüne doğru koydu ve anneme onu sevdiğimi, onu ne kadar özleyeceğimi söyleyebilirim, dedim.
My mom was a nurse for 38 years, probably doing the same for other people. So it's amazing to me that these nurses were able to give back to her in that way.
Vedalaşmayı bitirirken hemşire telefonu geri aldı ve hemşirenin ağladığını görebiliyordum.
What did you say to your mom exactly?
I said, I love you very much.
Maskeden gözyaşları çıktı.
Every mother-daughter relationship has their trials.
Bennett hemşireyi bu kadar şaşırtıcı koşulların ötesine geçtiği için övdü ve isimsiz hemşirenin Bennett'in dokunuşunu iletmesi için annesinin kafasını bile ovuşturduğunu söyledi.
We had been speaking a lot over the last couple months about the past and good times, bad times. And I was just sort of processing it, and I never got a chance to say, hey, bygones be bygones. I forgive everything that we were talking about, just as she's forgiven me.
Kendi annem bile değil, dedi. Baldwin gözyaşlarını tutarak CNN Türk'ün sunucusu, kalbim sadece senin için acı çekiyor, dedi.
And that was kind of the last moment. I told you, Mom, I love you. I know I didn't get a chance to say it. And, you know, it's so hard to express like what you're feeling and not being able to be there, your energy to be present in that moment.
Annesine koronadan ölmeden önce FaceTime'dan veda etti.
And I'm hoping, even though it was FaceTime and it's technology, she could hear me, she could hear my voice.
Michelle Bennett, koronavirüs hastası annesine ölmeden önce veda edebileceğini düşünmemişti.
And I said, Mom, it's okay to pass on. It's okay to go now.
Oh,
Ancak bir hemşire hayalini gerçekleştirdi.
Within an hour, she I think she needed to hear that.
CNN International'da olayı anlatan hemşirenin sözleri karşısında duygusal anlar yaşayan
I think she was holding on until we were able to say, it's okay to go.
love and forgiveness is a powerful thing.
spiker de gözyaşlarını tutamadı. Amerika'da birçok aile gibi Michelle Bennett de koronavirüs hastası 75 yaşındaki annesi Caroline Christiana Gann ile aynı yerde olamayacağı söylendi.
It's not even my own mother. <laughs> My heart just grieves for you. My final question is just, have you spoken with the nurse, Michelle? And what would you want to say to These heroes of the hospital?
CNN International yayınına katılan Bennett o anları orada olamamak, annemin elini tutamamak, çok çaresiz bir duygu.
I want to give them everything I have, the world, for their care and compassion. One of them talked to my sister for 45 minutes after she was off shift, just comforting her on her own time.
Öylesine sinirli ve çaresiz hissetmekten geçen günleri hatırlıyorum diyerek anlatıyor.
I want to hug them. I want to tell them how much they mean.
Ancak Washington'daki hastanede görevli bir hemşire Bennett'in annesine vedasını sağlamak için büyük bir sorumluluk aldı.
I cannot thank them enough for that opportunity. I can't imagine not having had the opportunity to say goodbye, to say you can pass, I forgive you, and I love you. I can't imagine not having had that, and they provided that.
CNN'e konuşan Bennett, bir hemşirenin onu kişisel cep telefonundan aradığını ve annesinin nefes almasının değiştiğini ve muhtemelen daha fazla
I can't even thank them enough. The gratefulness I have is just understated.
Michelle Bennett,
yaşayamayacağını söyledi.
just thank you. Be well.
Bennett'e
Thank you.
Thank you very much.
telefonu yüzüne tutacağım.
Thank you so much.
Böylece